Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte e, oyun oynamayacağız. İlk videom olacak arkadaşlar. Bugün kanalı açtım. Yani tecrübem yok. Yani gittikçe tecrübemiz olacak. E, yani bir dost kanallarım var arkadaşlar. O kanallarda pek çalıştım bayağı bir. Yani hep girişleri falan şey yaptım. E, biraz bazen çağırdılar, oynadım, gittim, kırmadım onları. Ee, kanallar ne diyor sorarsanız yani tam hatırlamıyorum çünkü birkaç kanala e, yardımcı oldum. İşte arkadaşlar, bu tanıtma videomuz kanalımıza. Yiğit arkadaşım var. A- yani bütün arkadaşlar, biz dört A'da okuyoruz, yani okullar bitecek. E, bütün arkadaş toplar toplandık arkadaşlar. Yani gelmeyenler olabilir. E, yani beş altı kişi grubumuz arkadaşlar. Eee, şimdi siz nasıl bir videolar istiyorsunuz, onları eee, yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorum, biz de ekibimiz olarak okuyacağız tabii onları. Ve sizlere istediğiniz şeyleri yapacağız. Minecraft serisi gelecek arkadaşlar. E, benim bilgisayarda hata veriyor. Yiğit bana flash'la getirecek. Sonra biz indirince Minecraft serisine kesinlikle başlayacağız. Ee, arkadaşlar bu videonun sonu geldi. Görüşmek üzere. Bay bay.